Akşama nişanlanıyorlar, hemen sabahını arıyorlar. Bazıları sabahı da beklemiyorlar. Hocam, gençlerin dini nikahını kıyalım diyorlar. Soruyorum, niçin kıyalım diyorum. İşte rahat konuşsunlar, çarşıyı, pazarı rahat bir şekilde gezsinler de günaha girmesinler diyorlar. Bakın, nişanlılık evlilik değildir. İslam'da böyle bir uygulama yoktur. Nişanlılık vardır ama nişanlıyken dini nikah kıyma uygulaması yoktur. Bazı zihniyetler de şöyle düşünüyorlar. Biz nişanlandıktan sonra dini nikah kıyalım da olursa olur, olmazsa olmaz. Bakın, dinimiz deneme tahtası değildir ve dinimizde böyle bir uygulama yoktur. Nikah sorumluluktur, evliliktir ve karı koca haklarıdır. Düşün, nişanlıyken evlenmeden önce her şeyi yaptın. El ele tutuşup çarşı pazarı gezdin. O kafe senin, bu AVM benim gezdin. Sabahlara kadar telefonla görüştün, konuştunuz. Ve gizli saklı hiçbir şeyin kalmadı. Ondan sonra tam evleneceğin zamanda bir aksilik çıktı, evlenemediniz. İşte o zaman ne olacak? Nişanlınla işli dışlıyken sizi böyle gören akrabalarınız veyahut da o toplum sizin hakkınızda ne düşünür? Ya da başka birisi sizi istemeye geldiği zaman kız ve erkek hiç fark etmez. Çekinirsiniz, utanırsınız. Dersiniz ki keşke önceki nişanlımla bu kadar samimi olmasaydım dersiniz. Dinimiz kadını güvence altına alıyor. İşte o nedenle nişanlılık evlilik değildir. Resmi nikah olmadan dini nikah kıyılması uygun değildir. Nişanlı olanlar lütfen şunlara dikkat edin. Nişanlılık ailelerin ve gençlerin birbirlerini İslam'ın şartlarına göre, İslam'ın emirlerine göre birbirlerini tanımalarıdır. Nişanlı çiftler mecburiyet olmadığı müddetçe birbiriyle fazla görüşmemesi ve birbirine yabancı olduklarını asla ve asla unutmamaları gerekir. Şöyle görüşebilirler. Yanlarında üçüncü kişi olacak ve yalnız kalmayacaklar.
Abartmayacak bir şekilde de birbirlerine olan isteklerini telefonlarda görüşebilirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa mahremi olmayan bir kadınla yalnız kalmasın. Çünkü bu takdirde üçüncü kişi şeytan olur.